Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Kalem kutu açacağız.
Arkadaşlar nereden alınmıştır acaba bu?
Endonezya.
Endonezya mı? Endonezya'dan alınmış bir Kimi Kimiko öyle bir şeydi. Kimiko kalemlik bakıyoruz ve böyle içinde bir şey yok ve çok güzel görünüyordur. Çok tatlı. İçini de bakacağız. Şimdi içine bakalım hadi. Açıyorum. Açıyorum, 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 açıyorum. Bu arada yanımda kuzenim var. Tam göstermedim. Yanımda kuzenim var bu arada. Sen bunları açtın mı? Aynı, aynısını yeşiller kuzenimde var. Sen bunları açtın mı? Ona göre açacağım. Tutabilir misin? Ben açayım. Şimdi açalım bakalım. Nereden açılıyor bu? Şuradan mı? Hop. üç, iki, bir. Evet, zor bir şekilde açtık. Ama arkadaşlar kalem tıraş ve büyük ihtimal yukarısı da silgi. Arkadaşlar böyle bir kalem tıraşmış. Çok güzel görünüyor. Yani bu Türkiye'de olmayan bir şey diye biliyorum. Şöyle bir defterimiz var. Hemen defterimizi açalım. Hepsini açtın mı sen? Açamıyorum. Evet arkadaşlar, açtık geldik. Böyle. Böyle bir görüntüsü var. Çok tatlı. Telli olması benim çok hoşuma gitti. <gasps> Burada sayfaları var. Bir de pembe arkadaşlar, yani beyaz değil. Yani gördüğünüz üzere kör değilseniz görürsünüz. Arkası da beyaz. Burası aynı hepsi büyük ihtimal. En arka kısmı böyle. <laughs> Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir silgimiz büyük ihtimalle.
Hı hı.
Evet.